Stardew Valley içinde yedi büyük günahı bulabilir misin? Birçok farklı konsept, birçok farklı inanış, her birinin ortak noktası iyiliğin ve kötülüğün ayrıştığı yerde başlayan duygulardır. İnsanlığın ürettiği her şey içinde bir miktar insan barındırır. Bugün Stardew Valley içinde görülmeyen ama dikkatli bakıldığında iliklerimize kadar işlenen yedi büyük günahtan bahsedeceğiz. Ama devam etmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videoları her gün çıkarabilmek için çok fazla emek ve zaman harcıyorum. Eğer bana destek olmak ve bu serinin devam etmesine yardımcı olmak istersen web sitemizde bütçene en uygun rozeti satın alarak bunu yapabilirsin. Bunun dışında hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece bu videoya bir like bırakman, fikrini yorumlarda benimle paylaşman ve hala abone değilsen kanala abone olman bile inanılmaz destek oluyor. Teşekkür ederim. Lewis ile gelen oburluk. Kasabanın üzerine çöken o ağır, isli kokuyu hiç fark ettin mi? Bir sabah rüzgarı gibi değil bu koku. Sanki yıllardır biriken sırların, çürümüş hırsların kokusu. Ve o kokunun kaynağına doğru ilerlediğinde orada Lewis'i görüyorsun. Dışarıdan bakınca gülümseyen, sakin, her şey kontrolüm altında diyen bir başkan. Ama yaklaştıkça o gülümsemenin arkasındaki gölgeler büyüyor. Çünkü Lewis kasabayı yönetmekten çok kendini yönetemeyen bir adam. Duygularının esiri olmuş, oburluğa kendini kaptırmış bir yönetici. Bir altın heykel yaptırmanın maddi olarak hiçbir getirisi olmamasına rağmen sırf egosunu tatmin edebilmek adına bunu yapıyor. Onca altın sizin vergilerinizle satın alınıyor ve ondan bir heykel inşa ediliyor. Lewis, Stardew Valley'deki ilk günah olan oburluğun sembolüdür. Pierre'le gelen açgözlülük. Kasabanın ortasında duran o küçük dükkanın havayı nasıl da sıklaştırdığını hiç fark ettin mi? Sıradan bir esnaf havası değil bu. Sanki yıllardır biriken kaygıların, elden giden müşterinin, sayılara indirgenmiş insanların kokusu ve o rafların arasına doğru yürüdüğünde işte orada Pierre'i görüyorsun. Dışarıdan baktığında çalışkan, mütevazı, sadece ailesini geçindirmeye çalışan bir esnaf gibi. Ama kasabayı Joja'ya karşı kaybetme korkusu, İşte o korku büyüdükçe o gülümsemenin ardındaki çizgiler keskinleşiyor. Çünkü Pierre kasabayı ayakta tutmaktan çok kendi dükkanı ayakta tutmaya takıntılı bir adam. Hiçbir festivalde tezgahını terk etmiyor. Hiçbir aktiviteye doğrudan dahil olmuyor. Onun yerine millete sürekli bir şeyler satmanın hayalini kuruyor. Pierre, Stardew Valley'deki ikinci günah olan açgözlülüğün sembolüdür.
Clint'le gelen kıskançlık. Demirci dükkanının önünden geçerken o ağır, sıcak havayı hiç fark ettin mi? Erimiş metal kokusu değil sadece bu. Sanki içine atılıp soğutulmuş, şekil verilmemiş duyguların kokusu. Ve ocağın yanına doğru yaklaştığında, dışarıdan bakınca içine kapanık, utangaç, benimle uğraşmayın da işimi yapayım diyen bir adam. Ama her Emily konuşmanızda, her gülüşünüzde gözlerindeki çizgiler değişiyor. Çünkü Clint hayatını demirle şekillendirse de kendi kaderini şekillendirmeye cesaret edemeyen bir adam. Sizi izliyor, Emily'yi izliyor, kasabayı izliyor ama asla sahneye çıkmıyor. Yine de herkesin yerini, herkesin konumunu zihninde gizlice tartıyor. Sizin güçlü olmanızı kıskanıyor. Emily'nin sizinle konuşmasını kıskanıyor. Başkasının sahip olduğu her cesareti kendi hayatına vurulmuş bir mühür gibi görüyor. Çalışkan olmasına rağmen adım atmayan, sevmesine rağmen konuşamayan, suskunluğunun bedelini başkalarının mutluluğundan çıkarmaya çalışan biri o. Clint, Stardew Valley'deki üçüncü büyük günah olan kıskançlığın sembolüdür. Pam'le gelen öfke. Dışarıdan baktığında yorgun, hayat beni böyle yaptı diyen sıradan bir kadın. Ama eline bardağını aldığı anda hayatı bambaşka bir yere dönüşüyor. Çünkü Pam dünyaya kızgın olmasına rağmen asıl kendine kızamayan bir kadın. Kırdığı kalplerin en başında kendi kızı Penny geliyor. Penny'nin sessizliğini, yere bakan gözlerini, titreyen sesini her gördüğümüzde, duyduğumuzda Pam'in öfkesinin sadece dışarıya değil, evin içindeki en masum kalbe bile çarptığını hissederiz. Hayatın ona vermediklerini eline geçen her şişede yeniden sayıyor. Her yudumda geçmişine, her bağırışında geleceğine bir çizik atıyor. Ve bir süre sonra öfke sadece bir duygu olmaktan çıkıp yaşama biçimine dönüşüyor. Pam, Stardew Valley'deki dördüncü en büyük günah olan öfkenin sembolü. Abigail'la gelen obsesyon ve karanlığa dönüş. Gece olduğunda mezarlığın oradan gelen tuhaf sesleri hiç fark ettin mi? Rüzgarın uğultusu değil sadece bu. Sanki toprağın altına saklanmış sırların, ergenlik hevesi sanılıp geçilmiş çığlıkların sessizliği. Ve o sessizliğin içine doğru adım attığınızda Abby'yi görüyorsunuz. Elinde flütü, saçları rüzgarda savrulan, ben farklıyım bakışı atan bir genç kız. Ama mezar taşlarının yanında gülümserken o gülümsemenin tonunda bir şeyler değişiyor. Çünkü Abigail sıradan bir hayat yaşamaktan çok karanlıkla el ele tutuşmaya çalışan çok hevesli bir ruh. Madenlere inmesini, tehlikenin içine atlayışını, ölümle oyun oynuyormuş gibi davranışını sadece cesaret sanmak kolay.
Ama dikkatli baktığınızda bunun cesaretten çok burada değil başka bir yerde olmak istiyorum çığlığı olduğunu görürsünüz. Evde yemek masasına değil, kafasındaki fantazilere oturuyor. Gerçek hayata değil, maceranın ucundaki uçuruma bağlanıyor. Ve zamanla bu merak masum bir ilgi olmaktan çıkıp kendisini bile tanıyamayacağı bir karanlığa sürükleyen obsesyona dönüşüyor. Stardew Valley'deki beşinci en büyük günah Abigail'ın obsesyonu ve karanlığıdır. Jody ile gelen isyan, elinde tabaklar, önünde tencere, çocuklar için en iyisini yapmaya çalışan fedakar bir anne. Ama size dönüp gülümsediği an o gülümsemenin kenarında ince bir çatlak görebilirsiniz. Çünkü Jody ailesini ayakta tutmaktan çok kendi yıkılışını sessizce izleyen bir kadın. Kent yokken omuzlarına yüklenen tüm sorumluluğu o döndükten sonra bile üzerinden atamıyor. Sam'in ergen triplerini, Vincent'ın masum sorularını, mutfakta bitmek bilmeyen bulaşıkları ve asla o bitmeyen iyi anne rolünü. Her gün aynı sahneyi yeniden oynamak zorunda kalan bir oyuncu gibi. İçinden bir yer çoktan bağırmaya başlamış. Ben sadece anne değilim. Ben sadece eş değilim. Ben de biriyim. Ama o isyan evin duvarlarına çarpıyor ve geri dönüp Jody'ye vuruyor. Söyleyemediği her cümle, sustuğu her an, kendi hayatına karşı açtığı sessiz bir başkaldırıya dönüşüyor. Jody, Stardew Valley'deki altıncı büyük günah olan isyanın sembolüdür. Ve bizimle birlikte gelen kibir. Kasabaya ilk adım attığımız o anı hatırlıyor musunuz? Çorak bir tarla, yıkık bir kulübe, umudu çoktan kaybolmuş bir halk evi. Sanki herkes yıllardır bekledikleri birini sonunda bulmuş gibi bakıyor size. Ve siz tarlayı sürmeye, tohum ekmeye, insanlarla konuşmaya başladıkça bu hikayenin merkezine usulca yerleşiyorsunuz. İlk başta sadece yardım ediyorsunuz. Belki birine balık götürürsünüz, diğerine sebze, ötekine sadece bir merhaba. Ama zamanla kasabanın toparlanışı sizin adımlarınıza bağlanır. Festivaller düzenlenir, siz olmadan başlayamaz. Kalpler açılır, itiraflar yapılır, evlilik teklifleri bekler. Herkesin mutluluğu sizin kararlarınıza yaslanır. İşte o an fark etmeden geçemezsiniz. Ben olmasam burası böyle olmazdı. Lewis'in heykeli altından yapılmıştır ama bizim heykelimiz kasabanın ortasına, herkesin gözünün önüne görünmez bir şekilde dikilir. Kendimizi kurtarıcı sanmaya başlarız. Bu kasabayı Joja'dan, yalnızlıktan, umutsuzluktan çekip çıkaranın biz olduğuna inanırız. Belki de Stardew Valley'deki en tehlikeli günah, hiçbir diyalog kutusunda yazmayan, hiçbir karakter posterinde görünmeyen o sessiz duygudur. Kendimizi vazgeçilmez sanmamız. Biz Stardew Valley'deki yedinci büyük günah olan kibrin sembolüyüz. Hiç bu açıdan düşünmüş müydün?